Türkiye'nin konuştuğu bir başka davayla devam edelim. Mattia Ahmet Minguzzi cinayeti. Cinayet sonrası aile tehdit mesajları almıştı. Hakim aileyi tehdit edenler hakkında kararını verdi. Biri tutuklu, iki sanık hapis cezası aldı ama ikisi için de tahliye kararı çıktı.
Minguzzi ailesini tehdit davasında karar çıktı. Mahkeme iki sanığı da suçlu buldu ama tahliyelerine karar verdi. on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi, Kadıköy'deki bit pazarında uğradığı bıçaklı saldırı sonrası hayatını kaybetmişti. Katil zanlıları yakalandı ama bu süreçte Minguzzi ailesi hem internette hem de telefon mesajlarıyla tehdit ve taciz edildi. İşte o tehditlerin arkasındaki iki kişi yakalandı. Biri tutuklu olarak yargılanmaya başladı, diğeri ise adli kontrolle serbest kaldı. Tutuklu sanık Çınar Diri'nin bilgisayarına hapisteyken format atıldığı tespit edildi. İncelenen bilgisayarda aileye tehdit içerikli mesaj atılan numaranın kalıntıları da bulundu. Ayrıca internet hesaplarından katil zanlılarına destek veren paylaşımlar yaptığı da belirlendi. Ve mahkeme tehdit davasında kararını açıkladı. Tutuklu sanık Çınar Diril beş yıl üç ay hapis cezasıyla cezalandırıldı ama tahliye edildi. Tutuksuz sanık Barış Ayatay'a ise iki yıl üç ay hapis cezası verildi.